Merhaba çocuklar.
Merhaba çocuklar. Bugün Poyraz'la çok ilginç bir yere geldik. Van'da ters ev varmış Poyraz, biliyor musun? Oradaki eşyaların hepsi tersmiş. Gel gidip bir bakalım. Doğru mu değil mi? Ay çok merak ediyorum. Nasıl bir evmiş burası böyle? Poyraz bak karşıda anneciğim, kırmızı olan var ya. Tut elimi. Tut bakalım. Ay çok merak ettik. Hemen gidip bir bakalım çocuklar. İşte geldik çocuklar. Bakar mısınız arabaya ters durmuş. Poyraz geç bakalım. Gel bir bakalım, inceleyelim bu evi. Ne kadar ilginç, gördün mü anneciğim? Arabaya bakın çocuklar, kırmızı araba. Tam tavanda duruyor Poyraz. Gel anneciğim. Gel bir yakından bakalım bu eve. Aa, şuraya bakın. Hii, Poyraz koltukları gördün mü? Sandalyeleri hepsi ters. Arabaya bakın. Vay canına, ne kadar ilginç. Hadi gel bir içine girelim bu evin. Gel bakalım nasıl eşyalar böyle ters duruyormuş burada, bir inceleyelim seninle, tamam mı? Bakın çocuklar, görüyor musunuz arabayı? Ne kadar ilginç. Vay canına. Poyraz gel bakalım anneciğim. Evin içine girdik çocuklar. Bakar mısınız ayıcıklara? Aha Poyraz, görüyor musun? Bak Mickey Mouse da var. Hepsi ters durmuş. Aa, senin kırmızı arabandan. Ne kadar ilginç bir evmiş burası.
Yayyanım yayyanım.
Nilay'ın mıydı? Aa, Nilay'ın kırmızı arabasını gördünüz mü? Poyraz bak buradaki çitleri anneciğim. Oyun alanı. Ama burası da ters. Kamyona bakın. <laughs> Poyraz hepsi ters, gördün mü? Aa, ne kadar ilginç değil mi? Gel bakalım başka. Ay bütün oyuncaklar. Poyraz gel gezelim anneciğim, devam edelim. Gel şuraya da girelim. Ay şuraya bakın, burası çocuk odası Poyraz, görüyor musun anneciğim?
Burada şey çağır.
Şuradaki eşyalara bakın. Her şey ters, çekmece bile ters. Poyraz bak anneciğim, hepsi ters, gördün mü? Açılmıyor. Pencereye bak aşağıda. Aa ne kadar ilginç değil mi? Ama çok da güzelmiş, halısına bakın. Halısı yukarıda Poyraz. Ay kendimizi bir garip hissettik bu evin içinde Poyraz, değil mi? Başımız dönmeye başladı. Aa çok güzel ama. Hadi gel bakalım. Diğer odalara da bakalım Poyraz. Gel bakalım. Yukarı çıkalım mı?
Buraya bak.
Hadi bir de yukarı çıkalım çocuklar. Bir de yukarıyı gösterelim size. Bir bakalım yukarıda neler varmış ya bu ilginç evde. Dikkatli çık anneciğim. Geldik, geldik. Evet, görüyor musunuz şurayı? Hii, koltuklara bak. Aa, ütü masası Poyraz. Anneciğim ne kadar ilginç bir yer. Şuraya bakın, elektrikli süpürge ve masa, yemek masası. Ay Poyraz bunlar kafamıza düşmesin sonra.
<laughs> Ne kadar ilginç. Şuraya bakın çocuklar, görüyor musunuz? Burası da mutfak. <gasps> Bakın bakın şuraya bakın. Bulaşık makinesi, sonra fırın, hepsi ters. Ay ne ilginç yapmışlar böyle. Gel bakalım, şimdi mutfaktan çıktık. Burası neresi? Burası da oturma odası. Masaya bakar mısınız çocuklar? Ay kanepeler kafamıza düşmesin sonra Poyraz. Eyvah, kafamıza düşebilir değil mi? Ay Nilo'lara da gösterelim mi burayı? Gel bakalım. Niloya sen gördün mü? Gel bakalım, ters eve geldik. Vay canına. Gerçekten çok ilginç. Evet çok ilginçmiş. Poyraz Nilo'yu al bakalım. O da geçsin. Evet hepsi geldiler. Sonra başka neresi? Aa televizyon. İlk kez televizyonu doğru gördük sanki ama yine de her şey ters yapıştırılmış. Aa televizyon da tersmiş çocuklar. Yazısı yukarıda kalmış, gördünüz mü? Evet burası da ters. Bir de şu odaya girelim Poyraz. Gel anneciğim. Yeşil duvarlı odaya giriyoruz. Burası neresi acaba? Yatak odası mı? Ay buradaki ilginçlikleri de bir görelim. <laughs> Bakar mısınız? Ay yatak ters. Şuradaki ayna bile ters. Poyraz bu ne böyle? Gelin bakalım, yatak odadan da çıkıyoruz şimdi. Poyraz şunu gördün mü? Kırmızı ayıcı. O da ters. Ay birazdan biz de ters olacağız herhalde Poyraz. İlginç. Acaba burası sihirli bir ev mi Poyraz? Olabilir mi anneciğim? Burası sihirli bir ev. Evet. Gel şimdi bir de şuraya girelim. Aa, burası da tuvalet banyo çocuklar. Bir de buraya bakalım gel. Ay <laughs> tuvalete bakın. Aa burası sihirli, tamam anladım artık Poyraz. Burası sihirli bir evmiş anneciğim. Bakar mısınız? Lavabosu da ters, tuvalet ters, banyo, aa, çamaşır makinesi. Ne kadar ilginç ya. Sihirli bir eve geldik. Acaba burada kimler yaşıyor Poyraz? Ay çocuklar burada birileri yaşıyor galiba. Kim yaşıyor olabilir?
Burada ben yaşıyorum çocuklar.
Ay Dozi geldi. Dozi sen burada mı yaşıyorsun?
Evet, burada yaşıyorum. Burası benim evim.
Neden her şey böyle ters?
Çünkü burası sihirli çocuklar.
Ay çok ilginç. Poyraz görüyor musun? Sihirliymiş anneciğim. Biraz gezebilir miyiz?
Tabii ki gezebilirsiniz.
Ay çok güzelmiş Dozi'nin evi. Hadi gel Poyraz. Bakalım başka bakmadığımız nereler kaldı. Evet, o zaman Dozi'nin evini gezdik çocuklar. Bu ilginç evi gördünüz. Gidelim mi artık Poyraz? Hadi gel bakalım, Nilo'yu da alalım. Gidiyoruz artık. Ay ütü masasında gördün mü? Çok ilginç. Artık gidiyoruz. Şöyle bir kere daha gösterelim. İşte gördünüz mü? Artık gidiyoruz biz. Ters evi de gördük. Gel bakalım anneciğim. Evet, ters evi de gördük. Gel bakalım. Ters evden çıktık çocuklar. Bakalım burada neler varmış. Hadi gel bakalım. Çok değişik bir ev görüyorum ileride. Poyraz sen de gördün mü o evi? Şato gibi değil mi? Hadi gidelim bakalım da bu şatoda kim yaşıyor?
Yoksa kötü cadı mı yaşıyor Poyraz? Aa, burası Elsa'nın evi. Poyraz burası Elsa evi. Gel bir bakalım yakından, koş. Koş hemen gidelim. Çocuklar burada Elsa var. Şimdi Elsa'yı göreceğiz. Burada süper kahramanlar varmış Poyraz. Şimdi onlarla tanışacağız, tamam mı? Bakalım kimleri göreceğiz. Park da varmış. O kadar ilginç ve güzel ki. İşte yaklaştık. Şuraya bakın. Elsa'nın şatosuna geldik. Yaşasın. Şimdi Elsa'yı görelim bir bakalım. Neredeymiş bu Elsa? İşte Poyraz bak. Elsa burada. Gel bakalım anneciğim. Bu onun şatosuymuş, biliyor musun? Bakın çocuklar, görüyor musunuz Elsa'yı? Gel bir bakalım yakından neler var ki bu şatoda. Aa, ne kadar ilginç. Gel bakalım, bu nasıl bir hayvan böyle? Yanına geç Poyraz, fotoğrafını çekeyim onun anneciğim. Bakar mısınız çocuklar? Ay o gerçek olmasın şimdi. Hadi gel şimdi devam edelim. Şurada da kahramanlar var. Bir de o kahramanların yanına gidelim. Şimdi Elsa'nın şatosunu gördük. Şimdi bakalım başka hangi süper kahramanlar var burada. Bakın bakın burada kim var çocuklar? Koca ayıyı gördük. Bakar mısınız Poyraz? Bir koca ayının yanına geç bakalım. Ay bizim koca ayımızdan çok büyük bu. Dev bir koca ayı Poyraz. Fotoğrafını çekeyim, bana bak anneciğim. Ay bizim minik koca ayı çok küçük. Bu çok büyükmüş ya. Maşa nerede? Maşası yok mu acaba? Aa, maşasını kaybetmiş bu koca ayı çocuklar. Tek başına kalmış. Çok üzgün görünüyor galiba. Ama merak etme koca ayı. Biz sana maşa getirdik. Poyraz bak, maşamız burada. Aa, koca ayı da burada. Bizimkine bakar mısınız? Minicik. Ama o kocamanmış. Maşayı sana veremeyiz koca ayı. Çünkü sen çok büyüksün değil mi Poyraz? Hem bizim koca ayıyla maşa arkadaşlar, ayıramayız onları. Sen kendine büyük bir maşa bul. Hadi gel anneciğim. Bakalım başka neler var. Şurada Iron Man görüyorum. Sen gördün mü Iron Man'i? Gel bir bakalım Poyraz. Evet. Hadi Poyraz geç bakalım Iron Man'in yanına. Sen de elini çak yap bakayım. Aynı onun gibi. Iron Man. Evet, bu da Iron Man çocuklar. Kanalımızda kullanıyoruz Iron Man'i değil mi? Görüyor musunuz? Çak yapalım onunla. Çak Iron Man. Evet hadi gel. Örümcek adama da bakalım. Çocuklar bu da örümcek adam. Poyraz sana ağ mı atıyor bu? Sana ağ atıyor galiba Poyraz, gördün mü? Anneciğim ya, bu da örümcek adam. Biz bunu kanalımızda çok kullanıyoruz çocuklar. Gördünüz mü? Hadi gel bakalım başka neler var? Aşağıya inelim. Gel bakalım. Burası da böyle bir parkmış. Gel Poyraz. Yaklaş anneciğim. Bak burada da Elsa ile Anna var anneciğim, gördün mü? Gel onlara da bakalım. Gel bakalım. Görüyor musunuz? Hadi geç de fotoğraf çekeyim. Bana bak anneciğim.
Evet, Elsa ile fotoğraf çektik. Şimdi de Anna ile çekelim. Gel Anna'nın yanına. Çocuklar şimdi de Anna ile çekelim. Ne güzel bir parkmış böyle. Şimdi de Pamuk Prenses ve Yedi Cücelerin olduğu yere gideceğiz, tamam mı? Hadi gel bakalım. Şurada şirinleri de görüyorum Poyraz. Bak gördün mü anneciğim, orada da şirinlerin evi var ve şirinler var. Gel bir bakalım hemen. Bakın çocuklar, Şirin Baba da var burada. Poyraz gel bakalım. Hangisini seviyorsun sen? Göster bana bakalım. Bakalım Poyraz hangisini seçecek? Anneciğim bu Şirin Baba. Şurası Şirine, diğerleri de Şirinler, tamam mı? Bu da onların evleri. Gel bir bakalım. Aa, bir tane Şirin sana pasta yapmış. Bakar mısın? Ay çok güzel bir pasta yapmış bu Şirin. Bu da onların eviymiş, tamam mı? Evde açıyorum sana çizgi filmi, değil mi? Evet çocuklar, şimdi artık biraz parkta eğlenelim. Kahramanları gördük çünkü. Gel bakalım, neye bineceksin? Şirinlere de baktık çocuklar. Şimdi neye binsek? Kaydırağa binelim. Gel bakalım. Koca ile birlikte kaydıraktan kaymak ister misin Poyraz? Hadi anneciğim çık bakalım. Tünelden geçeceğiz. Bakalım Poyraz nasıl kayacak? Geç bakalım. Geç anneciğim, hadi biraz hızlanmalısın Poyraz. Bu tünelden geçer misin, borulardan?
Ben geçebilirim.
Hadi gel anneciğim.
Ben de.
Oradan mı kayacaksın? Tamam. Hadi kay bakalım. Önce koca ayı kayacak. Sonra da Poyraz. İşte koca ayı kaydı bile. Poyraz da kaysın. Harika. Al bakalım koca ayıyı kaçırmasınlar, tamam mı? Hadi gel. Maşayı da kaydıralım ama o borudan geçmen gerekiyor Poyraz. Anneciğim oradan geçmemiz gerekiyor çünkü. Önce şuradan geçeceksin. Sonra oradan uzun kaydıraktan kayacağız. Hadi anneciğim. Borudan çık bakalım. Gel bakalım. Gel gel gel. Hadi buradan geçeceksin. Bak Maşa geçiyor. Çabuk sen de gel. Anneciğim kocayı yatma, düşer oradan. Gel bakalım. Otur, sürünerek geçeceksin buradan. Hadi Poyraz.
Ben ayakta geç.
Sen yapabilirsin anneciğim. Hadi arkadaşlar bekliyorlar. Bak bak geçiyor, sen de <laughs> geç. Poyraz biraz endişelendi galiba. Geçmeyecek misin anneciğim? Neden? Aa ne? Niye? Gel o zaman başka bir şeye binelim, gel. Tamam gel başka bir şeye binelim. Poyraz vazgeçti. Gel bakalım neye binelim? Gel bakalım başka bir şeyler var mı? Bakalım bakalım bakalım. İşte buldum bak ileride. Hadi gel bir bakalım ona nasıl biniliyormuş. İleride mavi bir kaydırak var. Bakalım Poyraz bundan çıkmak isteyecek mi? Gel bakalım ama niye oradan geçmedin? Çok eğlenceliydi Poyraz. Gel bakalım anneciğim. Bunun merdivenleri var. Tamam mı? Merdivenlerinden çıkacağız. Geç bakalım anneciğim.
Bak böyle küçük bir evden geçeceksin. Geç sen de. Sonra Maşa ile kocayı kaydıracağız. Vereyim mi sana? Bana bak, biraz hareketli olur musun? <laughs> Tondun galiba. Hadi sen geç, ben sana vereceğim anneciğim.
Maşayı.
Önce kocayı kaydır, ben buradan sana Maşa'yı vereceğim, tamam mı? Al bakalım. Bakalım nasıl kayacaklar.
Uzun kaydırak.
Evet, bu uzunmuş. Kaydır bakalım, Maşa ile kocayı aynı anda kaydı. Poyraz sen de kay bakalım. Ve Poyraz da sonunda kaydı. Al bakalım Maşa ile kocayı.
Uzun kaydırak.
Güzel miydi bu? Eğlendin mi? O zaman arkadaşlarına bir bay bay yapalım mı?
Bye bye.
Hoşça kalın çocuklar. Bay bay. Çocuklar bakın biz nereye geldik? Bu defa da Van kedilerinin olduğu yere geldi Poyraz. Gel bir bakalım anneciğim. <gasps> Şu kedilere bakın. Vay canına. Ne kadar tatlılar. Poyraz çok güzelmiş.
Minicik kediler.
Çocuklar bunlar Van kedileri. Evet minicik. Bak şunlar da karnını doyuruyor Poyraz. Gördün mü anneciğim? Çocuklar bakar mısınız şunların güzelliğine? <gasps> Çok güzel değil mi anneciğim? Hepsi birbirinin aynısı. Gözlerini gördün mü Poyraz?
Evet, bir tanesi büyük.
Biri mavi, biri yeşil.
Bir tanesi büyük.
Hangisi büyük anneciğim?
Evet.
Yavru var mı acaba minik kediler? Şunların gözlerine bir bakalım mı? Bize bak bakalım. Ay çok tatlı Poyraz bunların gözleri.
Mini.
Biri mavi, biri yeşil anneciğim ama bununki ikisi de aynı. Aa, o renkli gözlü olanlar nerede? Van kedilerinin gözleri öyle olur normalde ama bizim baktığımız öyle değil. Şuna bir bakalım. Ay bakın böyle çocuklar. Biri yeşil, biri mavi. Bu tam Van kedisi o zaman Poyraz, değil mi?
One.
Ay ne tatlı bir şey. Pisi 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 pisi. Sev bakayım anneciğim. Ay nasıl yaptı öyle Poyraz, gördün mü? Poyraz gel bakalım anneciğim. Bakalım bakalım. Kedilere bakalım gel. Ne çok kedi var burada, bakar mısın Poyraz?
Nerelere tırmanmış bunlar?
Gördün mü? Pis, pis, pis. Teşekkürler. Pis, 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 pis.
Nerelere tırmanmış bunlar?
Pis, pis, pis. Gel Poyraz bir bakalım anneciğim. Buradan da bakabiliyormuşuz. Hey, burada daha çok var. Ay giremiyor muyuz buraya? <laughs> Ay Poyraz şunlara bak. Pis. Ay çok güzel. Hadi gel Poyraz içeri girelim anneciğim. Gel daha yakından bakalım bunlara. <laughs> Şunlara bakar mısınız? Hepsi buraya geliyor. Pis, pis, pis.
Ben yakından.
Çok tatlı değil mi Poyraz? Gel bakalım anneciğim. Gel bir bakalım içeri. Neredeler? Aa, burada değil. Poyraz burada, burası yatakları, gördünüz mü çocuklar? Gelip burada uyuyorlar. Ay geldiler. Gel kapıyı örtelim gel. Gel anneciğim kapıyı örtelim çıkmasınlar. Çocuklar bakın. Geldiler yanımıza. Aa, çok tatlı şunu siz. Poyraz. Anneciğim şuraya bakın çocuklar hepsi geliyorlar. Ama ne kadar çok var değil mi anneciğim?
Gelin bakalım, mama aldın mı? Çocuklar bir tanesi saklanıyor şurada, bakar mısınız? Gel bakayım gel. Kaçma. Ay Poyraz kaçtı, nereye gidiyorsunuz? Gitmeyin tamam mı? Ay Poyraz çok tatlılar değil mi anneciğim? Bu Van kedileri gerçekten çok güzeller. Aa uyuyor mu? Yatağına girmiş uyuyor. Ne oldu, hasta mı oldun sen? Ay çocuklar bu kedi hasta galiba. Poyraz o hasta olabilir anneciğim, dinleniyor çünkü. Arkadaşlarını görüyor musun? Ay burada çok fazla kedi varmış. Şurası da bak buradan kaçıyorlar Poyraz, bak bir tane daha geldi. Orada mama yiyorlar anneciğim. Birazdan mama alıp onları besleyeceğiz tamam mı? Bak yine gitti, gördün mü anneciğim, orada mama yiyorlar çünkü onlar. Bir girip çıkıyorlar Poyraz, gel bakayım anneciğim. Kaçaklar niye kaçtınız? Sizin karnınız doydu mu bakalım? Poyraz karınları doymuş anneciğim. O yüzden bak yine gidiyor bir tanesi. Çocuklar gördünüz mü? Ne istiyorsun? Poyraz anneciğim bak mama geldi. Verelim mi kedileri? Hadi gel bakalım. Şimdi gidip besleyeceğiz onları tamam mı? Hadi girelim. Poyraz gel anneciğim gel. Gel bakalım. Gel onları besleyeceğiz tamam mı? Mama getirdik onlara. Ay nereye koyalım? <laughs> Şuna bakın nasıl da istiyor. Tamam gelin gelin bakalım. Gelin bakalım. Ay çocuklar bir sürü kedi var burada. Poyraz gördün mü? Gel bakalım anneciğim. Gel gel tamam vereceğiz. Ay bunlar bu yaş mamayı çok seviyorlar. <laughs> Fırsat vermiyorlar ki bana. Poyraz sen vermek... Ay kavga ediyorlar Poyraz, gördün mü? Mamayı onlar istiyor. Al sen şuraya bırak anneciğim. Bırak hemen elini bırak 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 tamam. Ay çocuklar gördünüz mü? Hii, ne yaptınız? Ay daha biz size tabağa bırakacaktık. Poyraz izin vermediler, gördün mü? Aa kaptılar elimizden. Demek ki bunlar yaş mamayı çok seviyor. Poyraz gel anneciğim. Gel bakalım. <laughs> Şunların güzelliklerine bakın. Ne kadar güzeller Poyraz. Bizim getirdiğimiz mamayı çok sevdiler değil mi annem? Hadi gel bakalım buraya. Poyraz çık gel anneciğim gel. <laughs> Poyraz orada kaldı, geçemiyor. Bir sürü kedi var çünkü. Gel anneciğim. Gel bakalım. Aa, bak bak senin mamanı yiyorlar, gördün mü şunlar? Ay nasıl güzeller, nasıl şirinler. Gel bakalım. Hepsi bize bakıyor. Aa ne kadar güzel bunlar böyle. Pisi pisi. Gel bakalım bakalım. Ne kadar çok kedi var, karınlarını doyuruyorlar Poyraz, gördün mü anneciğim? Sen ne yapıyorsun orada? He? Sen ne yapıyorsun böyle? Ay çok da güzeller değil mi Poyraz? Kaçıyorlar buradan da, kaçıp geri geliyorlar bak, gördün mü? Geldi yine anneciğim. Ay çok güzelsiniz. Ne kadar güzeller. Evet anneciğim.
Biz bir iki tane kedi besleyebildik ama o kadar çok kedi var ki çocuklar. Zaten mamaları var ama kuru mama çok sevmiyor bu kediler. Yaş mama seviyorlar değil mi Poyraz? Biz de birer tane aldık getirip verdik. Ay şuraya bak. Çok fazla kedi var. Hangisine bakacağımızı şaşırdık. Ay kavga da ediyorlar Poyraz. Evet kavga ediyor bu kediler. Gidelim mi artık? Kediler biz gidiyoruz. Hoşça kalın güzel kediler. Hadi gel bay bay yapalım onlara. Artık bizim çıkmamız gerekiyor çünkü. Hadi gel anneciğim bak. <laughs> O ne yapıyor öyle? Seni izliyorlar anneciğim. Seni çok sevmişler. Poyraz T V'yi çok mu sevdiniz siz? Siz de izleyin bizi o zaman. Ay evet anneciğim sanki seni tanıdılar değil mi? Baksana nasıl bakıyorlar. Poyraz T V'yi mi tanıdınız siz? Ama bizim artık gitmemiz gerekiyor. Hoşçakalın güzel kediler. Hadi gel Van kedilerine bay bay yapıp çıkalım anneciğim. Güle güle.
Neden?
Poyraz ne aldık anneciğim? Çocuklar Van kedisi magneti aldık. Ay şurada da var kediler. Gel bir bakalım buna benziyorlar mı? Bakalım bu kedilere benziyorlar mı? Pis, pis, pis. Ay hem de aynısı, bakar mısınız çocuklar? Hem de aynısı. Gözlerine bakın. Biri yeşil biri mavi.